Kendisi için değil, başkaları için nefes aldı, nefes verdi. Onun yaşamında ben sözcüğü yoktu. Sen vardın, onlar vardı, siz vardınız ve özetlersek biz vardık. Fedainin destanıdır onun hayatı. Bir anın fedaisi değil, her anın fedaisiydi. Fedai sıfatı onun için bir söz değil, hayatın tanımıydı. Daşar Karadağ arkadaşımızın söylediği gibi göğsü her durumda düşman mermilerine siperdi. Ölüme gitmek görevse tereddütsüz bir adım öne çıkan ilk fedaidir. Onun kitabında tek bir ölüm vardır. Davadan dönmek. Onun için tek bir utanç vardır. Partisiz kalmak. Hayatı bir insanlık destanıdır. İnsanı ölesiye sevdiği için emeği baş tacı yaptı. İnsan emeğine duyduğu aşkla bilimsel sosyalizm davasına baş koydu. İnsanın üzerinde her türden sömürünün, baskının ve yabancılaşmanın kalktığı bir dünya için üryan olup yola girdi. Zorbalığın ondan alabileceği hiç ama hiçbir şey yoktu. Çünkü o da Derviş Yunus gibi yeryüzünün yalıncağıydı. Kaybedebileceği yalnız vicdanı vardı. Yalnız onuru vardı. Yalnız partisine bağlılığı vardı. Yalnız milletine ve insanlığa sevgisi vardı. Son nefesine kadar kaybetmeden yaşadı. Vatan Partisi'nin yüksek bilinç, örgütlü mücadele, çelik disiplin, hedefe kilitlenme, çetin mücadele, arkadaş dayanışması, insanlığa adanma destanında onun adı meçhul kahramanlar anıtındadır. Eline süpürgeyi ver, süpürgecidir. Kuşağına hançeri sok, namus cengaveridir. Eline teraziyi ver, adalet dağıtıcısıdır. Ağrı Dağı'na tırmanma görevini ver, tırmanır. Cehennemi söndür görevi ver, söndürmeden gelmez. kırk yıl susuzlara su taşı, kırk yıl açlara ekmek götür görevi ver, kırk yıl güneşin doğuşunu saymadan kanter içinde görevini yapar. kırk birinci yıl yeni göreve talip olur. Her işin ehlidir, gözcüdür, nöbetçidir, hasta bakıcıdır, parti bekçisidir, program duvarcısıdır, disiplin öğretmenidir, hayatın öğrencisidir, yolun rehberidir, yolun eridir. Bireysel kahraman değil, partinin ve milletin kahramanıdır. Reklam panolarına yazılmak için değil, görev gerektirdiği için kahramandır.
Adını mermere değil, gönüllere yazmıştır. Herkesin sevdiğidir. Herkesin saydığıdır. Kolları her zaman sarılmak için açıktır. Yalnız Defne'nin değil, bütün çocukların babasıdır. Ağabeyidir, amcasıdır, dayısıdır, herkesin kardeşidir. Her daim ışıldayan göz ondadır. İnadına gülümseyen yüz ondadır. Yardıma koşan ayak onun ayağıdır. Çocukları okşayan el onun elidir. Muhabbetle seslenen dil onun dilidir. Özay Gökçe bir mutluluk tanımıdır. Zorluklarla savaşa savaşa yaşadı. Yalıncak yaşadı ama dünyanın en zenginlerindendi. Borsalar istediği kadar insindi, çıksındı. Onun gönlünden havalanan kartal hep yücelerde kanat çırptı. Bencilliğe, bireyciliğe dudak büktü. Küçük çıkarları küçümsedi. Küresel yozlaşmalara, çürümelere yukarıdan hüzünle baktı. Dertliyle dertli oldu. Acı çekenle acı çekti. Sevenle sevgiyi paylaştı. Sevinenle sevinçlere ortak oldu. Dava için yürek çarpışlarında onun yüreğinin kanat vuruşları vardı. Turna katarının önündeki turna gibi rüzgarı göğüsleyerek uçtu. Yeter ki katar menzile varsındı. Ekmeği ve soğanı böldü. Bir eliyle verdiğini öbür eli görmedi. Mutluluk kaynağını psikolog seanslarında, A V M vitrinlerinde, yırtık pantolon modalarında, üfürükçülerde, muskacılarda, meyhane köşelerinde, uyuşturucularda, bayağılıklarda aramadı. Vatan, namus ve emek davası için omuz omuza çalışmaktan daha büyük bir mutluluk kaynağı var mıydı? Arkadaş sevgisi kadar zengin duygu nerede görülmüştü? Karşılıksızlık, pazarsız, pazarlıksız, satın alınamayan aşka gönüldeş, gönüldeş olmak ne derin muhabbetti. Burca dikilecek bayrağa nakış olmaktan daha güzel ne vardı? Vatan Partili olarak onurla, cesaretle, sevgiyle doya doya yaşadı. Her destanın başı ve sonu vardır. iki Mart Çarşamba günü Özay Gökçe, evet, hayatıyla yazdığı destanda son nefesini verdi. Ama vicdanımızdaki sonsuz nöbetçinin destanı şimdi başlıyor. Artık Özay Gökçe nöbetçi kulesindeki sonsuz nöbetçi mevzisindedir.
Özay Gökçe artık dosdoğru kişiliğiyle, yıkılmaz karakteriyle, partiye bağlılığıyla, çelik disipliniyle, görev aşkıyla, fedai rütbesiyle, insan sevgisiyle sonsuza kadar emek, namus ve vatan nöbetindedir. Özay Gökçe, Vatan Partisi'nin vicdanındaki sonsuz nöbetçidir. Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı.